Allah, sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba? Sen gerizekalı mısın?
Hurdacı alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım.
Miyav, ben kediyim, korktun mu? Hepinizi yiyeceğim.
Ekonomi çok güzel. seksen altıda on altı sene, yirmi sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Şimdi ama Allah'ıma çok
Bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi lira.
Ay dur ayol, Allah kahretsin seni inşallah. Ağzımı burnumu şey yaptı, piril.
Gördüğüm ki rüyamda.
Anne dedi, hani neden babamın uçağını almadık dedi. Herkes bana bakıyor böyle. Babana sor kızım.
Böyle hediye mi olur? İnsan yiyecek bunu ya. Anan yolladığı hediye böyleyse baban yollayacağını merak ediyorum. Vallahi merak ediyorum.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Teyyare teyyare selam selam yare.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dert?
Vallahi, sen, vallahi bravo dayı. Vallahi bravo.
Yiğit bir anadan doğan.